Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, Sayın İl Emniyet Müdürüm, Sayın İl Jandarma Komutanım, protokolümüz
Tamam. Kaydın, kaydın, kaydın. Evet.
Tüm kimlik bilgileri T C kimlik numarasına girdiğimiz zaman vatandaşın ehliyet bilgileri, sürücü belgesi bilgileri.
Maşallah. Çorumlular çok duyarlı ya bu konuda, değil mi?
Tam bravo gerçekten. Yorumlar öyle de Sayın Valim.
Çorumlular duyarlı. Ha? Müdür Bey, ne getiriyorsunuz?
Sayın Valim buradayız. Buradayız Sayın Valim.
Evet. Şurasında şapkamız var. Hadi bakalım. Sağ olun. Şapkamızı da verelim. Hadi bakalım. Sağ olun.
Hayırlı yolculuklar.
Sağ olun.
Tebrik ediyoruz. Allah kazası belasız bulan.
Tabii son bir ayda asayiş bakımından ne yaptığımızı konuştuğumuzda burada hep birlikte çalışıyoruz bildiğimiz gibi. Ee, sadece kolluk kuvvetlerimiz değil, belediyemiz, esnaf odalarımız, şoförler odası ve e, ilgili esnaf odalarıyla birlikte ve merkez mahalle muhtarlarımızla her ayın ilk pazartesi günü değerlendirmelerimizi yapıyoruz ve ilimizin emniyet ve asayiş bakımından her gün daha da ileri gitmesi için ve iyileşmesi için hep birlikte gayret sarf ediyoruz. Bu anlamda ben tüm çalışma arkadaşlarıma buradan teşekkür ediyorum. Bir ay boyunca ne yaptık diye baktığımızda kısaca beş bin yetmiş bir kere devriye faaliyeti yapmışız. Ve bunlarda beş tane katılımlı, büyük katılımlı huzur operasyonu yapıldı. Ve yüz seksen sekiz bin yedi yüz altmış kişi vatandaşımızın sorgulaması yapıldı. Ve bunlardan dört yüz otuz bir tanesinin aranan şahıs olduğu ortaya çıktı. Ve bunlardan da kırk altı tanesi tutuklanmak suretiyle cezaevine teslim edildi. Yine kayıp olan çocuklarımız ve diğer vatandaşlarımızdan yirmi iki tanesi bulunma, bulundu. Yine bu çalışmalarda otuz sekiz tane ruhsatsız tabanca, yirmi altı tane av tüfeği ve kuru sıkı tabancalar ve bunlara ait muhtelif çap ve markada fişek ele geçirildi. Tabii trafik, trafik birimlerimiz e, ilimizin hem Ankara yolu hem İstanbul yolu olması hasebiyle hem de e, gerek il merkezi gerek ilçe merkezlerimizde faaliyetlerine devam ediyorlar. Burada da e, öncelikli olarak sürücülerimizi bilgilendirici ve farkındalık oluşturucu faaliyetler bizim önceliğimiz.
Tabii e, bunun haricinde mecbur kalındığında da e, cezai faaliyetler cezada yazılıyor doğal olarak ve bunlardan da dört yüz elli dokuz tane aracımızın trafikte men edildiğini ve doksan beş binin üzerinde aracımızın denetlendiğini görüyoruz. Bu azımsanmayacak bir rakam. Hem farkındalık oluşturma anlamında da önemli olduğunu görüyoruz. yedi yüz kırk sekiz tane okul servis aracımız denetlendi. Okul servis araçlarımız ve minibüsçüler odamız da burada. Onlardan da gayet memnunuz, memnunuz çalışmalarından ve, e, ve bunlardan da sadece bir tanesinin trafikte men edildiğini biliyoruz. Bu da e, gerekli iyileştirmeler yaptıktan sonra da e, diğer arkadaşlarının arasında mutlaka katılacaktır. Gençlerimizi uyuşturucudan koruma bağlamında da çalışmalarımız yine tüm kurumlarımızla beraber devam ediyor. Bildiğimiz gibi biz bu konuyu sadece emniyet ve asayişin konusu değil, tüm kurumlarımızın, sivil toplum kuruluşlarımızın, muhtarlarımızın ve belediyemizin ortak konusu olarak ve halkımızın ortak konusu olarak görüyoruz. Bu anlamda çalışmalarımızı topyekün beraber yapıyoruz. Bu anlamda e, narkotik ve kom birimlerimizce metamfetamin, kubar esrar, bonzai, sentetik ecza, ecza bağlamında e, gerekli yakalamalar yapıldı. E, ve bunlar e, ele geçirilmiş oldu. Ve bunlardan yüz elli tanesine adli işlem yapıldı ve yirmi tanesi de tutuklanmak suretiyle cezaevine teslim edildi arkadaşlar. Yine terörle mücadele çalışmalarına baktığımızda DAEŞ'la ilgili çalışmalar devam ediyor. üç tane şahıs hakkında ilimizde hakkında işlem yapıldı. FETÖ ile ilgili dört şahıs yakalanarak yine cezaevine teslim edildi. E, Mayıs Ekim ayları arasında ilimizde mevsimlik tarım işçileri geliyor. Bunlarla ilgili tedbirlerimiz, çalışmalarımız. Çünkü onlar da bizler için olmazsa olmaz. Bunun bilincindeyiz. Onunla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Tabii ilimiz e, Kırım Kongo kanamalı e, hastalığının e, ve kenenin e, bulunduğu kuşakta yer aldığından dolayı bununla ilgili geç, geçen hafta Sağlık Müdürümüz gerekli bilgilendirmeyi yaptım. Bundan sonra da bilgilendirme faaliyetlerimiz devam edecek. Halkımızı bu konuda duyarlı olmaya ve bilinçli olmaya özellikle davet ediyoruz. Tabii orman yangınları konusunda geçen hafta bir çalışma yaptık. Ormanlarımızda bir temizlik yaptık öğrencilerimizle birlikte. Ormanlarımızda kesinlikle piknik yapılmamasını, ateş yakılmamasını yine vatandaşlarımızdan özellikle istirham ediyoruz. Yine e, ormanlarla ilgili çalışmalar da biraz önce belirttiğim gibi devam ediyor. E, emniyet ve asayiş noktamız, noktasında iyi bir aşamaya geldik. E, güzel bir e, ilerleme kaydettik. Bundan sonra inşallah daha da ileride vatandaşlarımızın huzur ve sükununu bozacak en küçük bir nokta kalmadan e, bunlarla mücadelemiz devam edecek. Halkımızın huzurunu, sükununu, güvenliğini inşallah hep birlikte sağlamaya devam edeceğiz. E, bunda kararlıyız. Emniyet birimlerimiz, kolluk kuvvetlerimiz ve tüm birimlerimiz, muhtarlarımız, belediyemiz ve ilgili esnaflarımızla birlikte çalışmaya devam edeceğiz.